Ömer abi ilk önce istedim bir ilk yarıyı değerlendirelim. İlk yarıda on üç maç yaptık. on bir puan topladık. Tabii bu bizim hedefimiz değildi. Ee, gönül isterdi ki yukarıda olalım. Şampiyonluğu oynayalım. Ama daha hiçbir şey bitmiş değil. Ee, onun için ikinci yarıya yine e, iyi hazırlanıp hedefimize ulaşmak istiyoruz. Ee, yeni gelen arkadaşlarımız tabii bu hedefin içerisine giriyorlar şimdi. Onlarla inşallah takımımız biraz daha güçlendi. Yine gönül isterdi ki ilk yarıdaki arkadaşlara devam edelim. Ama maalesef işte bazen gidenler gelenler oluyor. Ee, ikinci yarı inşallah Denizli e, takımlarının en üstünde ligi bitirip e, zaten bunu yaparsak da şampiyonluğu oynayacağımızı biliyoruz. Hem futbolcu kardeşlerimizin gelişimini hem de onların transferlerini hem de takımımızın istediği yere ulaşmasını istiyoruz.